Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde yağ nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istiyordunuz. Bomba bir tarif daha geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Başta bu tarifle bir tarif birden vermiş olacağız. Hem ezmesini vereceğiz, zeytin ezmesini, hem de yağ tarifini vermiş olacağız. Ayrıca iki malzemeyle yapacağız. O iki malzemenin biri de su. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta zeytinleri bir rahatlatalım. Geniş bir karıştırma kabının içerisine dört kilo siyah zeytin ekliyorum. Şöyle. Hepsini boşaltacağım. Mis gibi zeytin koktu buralar ya. Çok güzel. Çok da yağlı bir zeytin. Bu çok önemli. Birazdan bunların çekirdeklerini ayıracağım. Ayırdıktan sonra kaç kilo geliyor onu da tartacağım. Şimdi iki farklı yöntem göstereceğim zeytinin çekirdeğini ayırabilmek için. Şöyle bir tanesini tutacaksınız. Normal klasik yöntemle şöyle açıp çekirdeğini kenara alıyorsunuz. Çıkardığınız zeytini de temiz bir kaba aktarıyorsunuz. İkinci yönteme geçiyorum. Yine bir tane zeytinimden aldım. Böyle kiraz çekirdeği ayıklama aparatım var. Şöyle tutacaksınız. Aparata ekliyorsunuz. Ardından bastırıyorsunuz. Şöyle zeytini de göstermek istiyorum. Aynen bu şekilde. Tüm zeytinleri bu şekilde ayıklıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz uğraştırdı ama Deniz de sağ olsun yardımcı oldu. Çekirdekleri görüyorsunuz. Hepsini ayırdık. Şimdi bunu tartacağım. Kaç kilo gelecek onu göstereceğim. Bu arada elle ayırdık arkadaşlar. Daha pratik oluyormuş. Onu da söyleyeyim. Denemiş oldum sadece. Size de hangisi daha kolay onu göstermiş oldum. En mantıklısı elle. Şimdi hemen bunu tartalım. Bakalım kaç kilo zeytinden ne kadar zeytinyağı çıkacak. Ayarımı kilograma çevirdim. Şöyle bir şişe ekliyorum arkadaşlar. Bunu sıfırladım. Ardından içerisine azar azar ekleyip ekleyip tartacağım arkadaşlar. Şöyle içerisine yavaş yavaş aktarıyorum. Şöyle ağzına kadar doldurduğum bu bir buçuk kilo arkadaşlar. Bu bir buçuk kilo ne yapacağım? Bir tepsiye aktaralım. Bir buçuk kilomuzu kenara aldık. Devam edeceğim. Bakalım kaç tane çıkacak. Kalan tüm zeytinleri buna sıkıştıracağım. Zaten az kaldı görüyorsunuz. Hepsini aktarıyorum. Evet, sonuncusunu da aldım. Şöyle içerisine aktarıyorum. Ne kadarmış ona bakalım. bir yedi yüz yaptı arkadaşlar. Yani bir buçuk, bir yedi yüz, üç kilo iki yüz gram. üç kilo iki yüz gramlık siyah zeytini şimdi püre haline getireceğim. Zeytinimden alıyorum. Şöyle robotun içerisine aktarıyorum. Yarısına kadar doldurmam yeterli olacaktır. Hepsini doldurmayacağım. Parça parça çekeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi de bu çok önemli bir dokunuş. Şöyle kaynamış su ekliyorum. Şöyle çeyreğine gelene kadar göstereyim seviye. Bu kadar yine yeterli. Ardından makineme ekliyorum. Kapağını kapatıp artık çalıştıracağım. Şöyle düğmesini çeviriyorum. Burada sıcak su olduğu için arkadaşlar çok rahat bir şekilde onun yağını dışarı çıkaracaktır. Bunun püre haline gelmesini bekleyeceğiz. Biraz gücünü arttıralım. Görüyorsunuz mis gibi oldu. Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi ve gördüğünüz tüm zeytinleri bu şekilde püre haline getiriyoruz. Daha sonra püre haline getirmiş olduğumuz şöyle zeytinlerimizi bir kaba aktarıyoruz. Bu arada yanıma Bade geldi. Merhaba Bade, nasılsın?
Merhaba.
Teşekkür ederim. Ne yapıyoruz biz şu an? Zeytinyağı mı? Hadi öpücük at bir tane. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları ikiye böldüm. İki farklı kaba ekledim. Katılığını görüyorsunuz tabi. Burada ne yapacağız? Bunu iyice sulandırmak gerekiyor ki yağ üst tarafa çıkabilsin. Peki neyle sulandıracağız? Tabii de kaynar bir suyla. Bu sıcak olabilmesi için, çünkü kendi biraz ılık olduğu için arkadaşlar biraz daha ısıtmak istiyorum. Ne yapacağım? Şöyle mikrodalgaya atıyorum. Fırında da yapabilirsiniz bu arada bu işlemi.
Ben de buradayım.
Bade de buradaymış. <laughs> Böyle tutuyorum. Ayarlıyorum. Ortalama bir, bir dakika boyunca onu ısıtacağım ve başlıyorum. Tabii fırında yapacaklar arkadaşlar plastikte olmasın. Camda olursa, borcamda olursa daha iyi olur. Evet, son beş, dört, üç, iki, bir ve artık çıkarabiliriz bunu. Evet, yeterince ısınmış zaten, dumanın üzerinde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikisini de ısıttım. Şöyle göstereyim bak, şimdiden zeytinyağı üstte toplanmış, görüyor musunuz?
Ben de buradayım.
<laughs> Bade de buradaymış. Şöyle söyleyeyim bak, bunda da çok az gözüküyor. Şimdi kaynamış suyu ekleyebilirim. Şöyle tutuyorum. İçerisine boca ediyorum. Boldan boldan ekleyin. Elinizi burada korkak alıştırmıyorsunuz. Evet, bunu yeterince dolduracağım ve artık karıştırabilirim. Çok cıvık bir kıvamı olması gerekiyor. Daha da ekleme yapabilirim birazdan kıvamına göre. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçünü de kıvamlı hale getirdim. Bu kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Yani biraz sulu olması gerekiyor. Suyun da ateş gibi olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Artık posasından ayırma vakti. Şöyle bir karıştırma kabının üzerine süzgeç ekliyorsunuz. Tabi süzgecin üzerine ne ekliyorsunuz? Şöyle bir tülbent ekliyorsunuz arkadaşlar ve iyice yuva yapıyorsunuz ona. Ardından zeytinimizden aldık böyle bir parça. Tülbentin üzerine aktarıyorsunuz. Şöyle iki tane, üç tane aktarabilirsiniz. Ben üç tane aktardım. Bunun hızlı bir şekilde akabilmesi için şöyle kaşık yardımıyla kenarlara böyle baskı yaparsınız. Aşağıda görüyor musunuz? Suyu damlar. Hepsini bu şekilde süzgeçten geçireceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle suyu kalmadığını anlayınca elinizle çalışacaksınız burada. Tülbenti toparlıyorsunuz. Elinizle bir yumak yapıyorsunuz ve suyunu burada iyice bir sıkıyorsunuz. Burada posası boşa mı gidecek? Kesinlikle hayır. Her şeyinden faydalanacaksınız burada. Onunla iyice bir oynayın. Kupkuru olsun. Çünkü suyunda yağımız mevcut. Şu an bile bilmiyorum görüyor musunuz ama şunda bile yani sağlam bir yağ var gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, kupkuru yaptım onu. Şimdi bunu ne yapacağız? Şöyle göstereyim. Bunu kenara alırken başka bir karıştırma kabı alıyorsunuz ve bunun içerisine o posasını boca edeceksiniz. Öyle açtım ve bir kaşık yardımıyla posasını bunun içerisine sıyırıyorum. Bu da zeytin ezmesi. Evet, posasını görüyorsunuz arkadaşlar. İstediğimiz kıvamda bu da. Bunu da zaten kavanoza aktaracağım. Onu da göstereceğim nasıl kullandığınızı. Ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Şuna bakın ya, zeytinyağı üstte toplanmış bile. Tabi bunu bekleteceğiz arkadaşlar. Öyle bırakmayacağız ve dediğim gibi tüm sulu zeytini bu şekilde elekten geçirerek posasından ayırıyorum. Evet arkadaşlar, Arkadaşlar hepsini süzgeçten geçirdim. Bunu ilk geçirdiğim için görüyorsunuz üst tarafa zeytinyağı toplanmaya ufaktan ufaktan başlamış. Ne yapacağız? Bir iki saat bunları kendi haline bırakacağım. Hatta üç saatte bırakabilirsiniz. Diğer yanda şöyle görüyorsunuz zeytin ezmemiz de hazır. Bunları sandviçin arasına eklersin, hamburger ekmeğine eklersin. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Zeytin ezmesinin üzerine o zeytinin sularından ekledim. Çünkü kıvam biraz bana göre katıydı. Tabii sen biraz daha katı seviyorsan katı da bırakabilirsin. Ben ne yaptım? O zeytinin sularından ekledim bunun üzerine ve kıvamı tam böyle ekmeğe sürülebilir kıvamda oldu. Tam benim istediğim tarzda diyebilirim aslında buna. Şimdi dediğim gibi bunu kavanoza aktarabiliriz. Böyle başta büyükçe bir kavanozun içerisine aktaracağım bunu. Evet arkadaşlar, zeytin ezmelerimiz hazır. Zeytinleri burada ziyan da etmiyorsun. Tabii çıkan yağ da senin artık karın diyebiliriz. Şimdi bunları bekleyeceğiz artık. Bunlar da bir soğusun. Evet arkadaşlar, sıcak ortamda üç saat bekledim. İstediğim kıvama geldiler ve artık ne yapacağım? Yüzeyinden toplayacağım. Şunun güzelliğine bak. İnsan gerçekten mutlu oluyor. Bundan sonra yapacağınız işi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz, yüzeysel giriyorsunuz. Yüzeyden yüzeyden alıp alıp şöyle bir kaba aktarıyorsunuz. İşte bence bundan sonrası çok keyifli. Böyle tutuyorum, böyle üzerindeki bütün yağı alıyorum arkadaşlar. Her birinin üzerinde tabakalar zaten mevcut. Şöyle göstereyim. O siyah kısımlarını çok almadan şöyle üzerine üzerine gidin onu. Zaten göreceksiniz bir böyle yarım santimlik bir tabaka mevcut zaten. Eminim bu tabak rahat bir şekilde dolacaktır diye düşünüyorum. Şöyle alalım. Her birinde bu şekilde mevcut zaten. Elimi korkak alıştırmıyorum burada. Tüm hepsini çekip videoyu da uzatmak da istemiyorum ama bir kısmını da görün istiyorum. Çünkü en önemli aşama bence bu diye düşünüyorum. Şuna bakın, hala çıkıyor. Çok güzel ya. Gerçekten çok keyifli. Burada zeytinin yağ oranı da çok önemli arkadaşlar. Hatta çekirdeğinden ayrılmış zeytin de alabilirsiniz. Ama genelde yağsız zeytin kullanıyorlar. Hani ona güvenmeyin. Ben de onu bildiğim için arkadaşlar kendim zeytinin çekirdeğini çıkardım. Böyle çok yağlı bir zeytin kullandım. Sonucu da görüyorsunuz zaten. Sonuçta çok başarılı oluyor. Arkadaşlar bunu çok uzatmadan ne yapıyorum? Üzerindeki bütün yağları böyle tatlı tatlı alıyorum. Şuna bakın, mis gibi. Evet arkadaşlar, yüzeyi temizledim ve çıka çıka bu kadar çıktı. Ama bu yağ o kadar değerli ki kendin yapmışsın ve hiçbir kimyasal girmemiş. Az kalsın deviriyordum. <laughs> Bütün emek boşa gidiyordu. E ne yapacağım arkadaşlar? Şu tortuları alabilirsin. Benim içime sinmiyor. Normalde bu şekilde tüketebilirsin ama ben biraz daha bunu ne yapacağım? Temizleyeceğim. Bir süzgeçten geçirebilirsin bunu. Ya da bir tülbentten. Hafiften bir fire verebilirsin ama burada. Tülbentte daha fazla fire verebileceğim için arkadaşlar şöyle bir çay süzgecinden geçireceğim. Ve şöyle şunu kenara alayım. Tekrardan bir karıştırma kabı alıyorum. Üzerine şöyle yavaş yavaş aktarıyorum. Tortuları kalacaktır diye düşünüyorum. En azından bir kısmı şöyle görüyorsunuz dipte tortuları Aldı. Hatta hepsini boca edeyim. Oh, mis gibi oldu ya. Biraz daha kıvamı açıldı. Bir kısmı fire. Bunu tabii ne yapacaksın? Ekmeğe sürüp yiyebilirsin ki ben öyle yapacağım. Şimdi ne kadar yağ çıkardığımızı da bir kontrol edelim bakalım. Şimdi bunu tekrardan kenara alalım. Tartımızı getirdik. Gram olarak hesaplayacağız arkadaşlar. Ayarımı yaptım. Aynı karıştırma kabını elime aldım. Şöyle üzerine aktarıyorum. Evet, sıfırladık arkadaşlar. Bunu aktaracağım, yalnız yine süzmek istiyorum. Şöyle getirdim bunu. Şu an sıfır gram. Üzerine farklı bir süzgeçle yine aynı şekilde öyle süze süze üzerinden geçiyorum. Dibinde görüyorsunuz tortusu beni bekliyor. Tortusunu yine almayacağım. Bu sefer kenarda tutacağım. Süzgecin üzerine atmayacağım. Bu kadar yeterli. Bakıyoruz arkadaşlar, yüz seksen üç gram çıktı. Bu kadar zeytine bu değer mi? Tabii onun kararını siz vereceksiniz. Ben çok tatmin oldum. Hem kendin yapıyorsun hem de böyle hiçbir kimyasal girmiyor işin içerisine. Artı ezmelerinde yanında bedava. <laughs> Ya bedava değil ama sonuçta ezmelerinde böyle belki de bu beni bir altı ay falan götürür diye düşünüyorum. Şimdi bunu da şişesine aktaralım. Şöyle bir şişenin içerisine aktarmayı düşünüyorum. Şöyle aldım, içerisine hunimi ekliyorum. Bunu biraz kenara alırken şöyle zeytinyağımdan aldım. Huninin içerisine aktarıyorum. Biraz burada kontrollü gitmek istiyorum arkadaşlar. Sıkıntı yaşamak istemezsin burada. Her bir damlacı inanılmaz değerli. Arkadaşlar sanki böyle ayarlanmış. Şimdi şişeyi göstereceğim. Tam böyle bir şişe çıktı. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son durum bu. Şimdi ufak bir sunum yapacağım. Tabii neyle? Tavada böyle çıtır çıtır yapmış olduğum ekmeklerle. Ekmekler çıtır çıtır sıcacık bu arada. Zeytin ezmemiz, kendi yapmış olduğumuz mis gibi zeytinyağımız ve yanında ne gidecek? Tabii ki de şöyle güzel mis gibi sağlam demlenmiş bir çay. Bu beni böyle arkada beklesin usul usul. Ardından ne yapacağım? Ekmeğimden aldım. Şöyle tutuyorum. Başta zeytin ezmesiyle başlayacağım. Şöyle sürersin üzerine. Şuna bakın ya, akıp gidiyor. Bunun kıvamını dediğim gibi kendin ayarlayabilirsin. İstersen baharat ekle dediğim gibi. Ne eklemek istiyorsan onu eklersin. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Oo, ya çok güzel ya. Dışarıda aldığınız zeytin ezmelerden çok daha güzel bence. Doğal çünkü. Oo. Şimdi şunu da denemek istiyorum. Zeytinyağını tek de deneyeceğim ama şöyle biraz üzerine ekleyeyim arkadaşlar. Lezzetine lezzet katalım bunun. Şöyle devam ediyorum. Hmm. Çayla ne güzel gidiyormuş bu ya. Çok güzel.
Şimdi bu zeytinyağı o kadar değerli ki anlatılmaz bu. Şuna bakın ya, mis gibi. Çok fazla da <laughs> bitirmek de istemiyorum açıkçası. Şöyle ekmeğimden de bir parça koparacağım. Ekmeğim zeytinyağına doysun. İyice sağ solu her tarafı zeytinyağına doysun istiyorum şöyle. Başta şöyle sade tatmak istiyorum. Şöyle aldım. Oo, yani bunun tadına baksam var ya, emin ol kafayı yersin yani. O derece güzel. Boğazı da hafiften yakar ya böyle, hafiften ama fazla değil tabii ki de. Çok iyi olmuş ya. Hmm. Bunu böyle üzerine biraz limon sıkacaksın. O şekilde de yersen böyle sabah kahvaltıda. Sadece ikisini ye. O bile keyif verir sana. Ya düşünsenize, kendi evinizde, kendi zeytinyağınızı kendiniz yapıyorsunuz. Gerçekten muazzam bir durum bu. Bunu ziyan etmeyeceğim. Sonuna kadar götüreceğim arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ben bunların keyfini çıkarayım. Biraz daha tadına bakacağım. Şu ekmekleri bitireceğim yani. Çayla beraber çok güzel gidecektir. Zeytin ezmesi de aynı şekilde. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.